Şimdi devam ediyor. Oğlum of. Oğlum vuruldum. Vuruldum oğlum. Vuruldum. Kurtar babanı yavrum.
Aç.
Çikolata yedir bana. İyileşirim. Direniyorum. Kurtuldum.
Sayayım mı?
Bir tane çikolata ver de yiyeyim. Ben bayağı çok kötü hissediyorum. Çikolata iyi geliyor bana. At. Sağ ol oğlum. Oh. Al. Al.
Soyup kaçacağız.
Al. Niye kaçalım?
Yeah, para oldu.
Gel kaçalım. Kanalizasyona kaçalım oğlum gel.
Yeah, ama pis oluruz.
Oğlum sen ne yedin bu kanalizasyona gidelim diye. Oğlum merak etme oğlum. Merak etme, bıcı bıcı yaparız. Şu adama dikkat et. Bak her adamın yanından uzak dur. Çünkü ben bu oyunu herkesten korkuyorum. Çünkü burası Ohio. Gel. Merdivenlerden. Oğlum. Oğlum.
Bir şey olmadı da adam geliyor.
Öldüm ben. Oğlum kurtar beni. Aferin oğlum. Öldür onu. Öldür. Helal olsun oğlum. Seni bugünler için yetiştirdik. Helal olsun oğlum. İlk adamını patakladın. Helal olsun. Helal olsun. Götür beni oğlum. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum. Of. Seninle gurur duyuyorum.
Ay ezik, ezik.
Benimle mi evleneceksin? Yok oğlum. Ben de bana bok gibi para var. Ah kurtuldum.
Adam birazdan gelir abi. Koş koş.
Evet çünkü burayı hesaplamış olabilir. Hızlıca kaçmalıyız. Ah bacağım.
Koş koş koş.
Merak etme oğlum, uzaklaştık.
Ay çikolata.
Yok yok. Benim enerjiye ihtiyacım var. Oh tamam. Kendime geldim. Buradan mı çıksak belki fark etmez de. Buradan gidelim. Buradan gelmeyebilir. Hop, o çöpü de ben.
Ha çok.
O benim olsun. Ne çıktı benzin. Oğlum o benim olsun.
Uy.
Sen taşıyamazsın onu. Çok ağır o. Sen taşıyamazsın onu. Bana ver. Çok ağır o. Ver.
Gel. Aa, aa. Aa, babası çok ağır. 100 kilo. Evet.
Oğlum abartma, o kadar da değil. 10 kilo vardır. Al.
Evet.
Çok karanlık ya. Keşke popo lambası alsaydık. <laughs> Ben lambası alsaydık keşke ya. Çok karanlık. Oğlum sen açamazsın, versin.
Yok değil.
Sen lockpick'le kapıları açamazsın. Sen bana ver bence.
Evet.
İyi peki. Orası Ohio.
Burada çöp var ama nasıl gideceğiz?
Nerede gideriz oğlum? Atlayabilirsek atlamayı tercih ederim. Çünkü koskoca benzin var. Al. Oğlum. Aa, bir tane daha çöp var. Arkada. Sanırım. Yok. Yok çöp yok. Gel. Evet, en sevdiğim loot yeri. Oğlum buradan geçen kafamı yermiştim. Önümü... Allah! Allah! Oğlum yardım et. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Nasıl yardım edeceğim?
Oğlum şu kıyıya çıkmaya çalışıyorum. Kıyı. Ya bu yol çok karanlık oğlum. Bence buraya girmeden önce bir bel lambası almalıyız. Sence?
Evet.
Oğlum aşağı inebilir misin?
Oo, iki tane çöp. Bir tane yumurta.
Oğlum bana da bırak bir şeyler.
Ama alamıyorum eşya.
Bende var 1,5 yer. Oğlum burada bir sürü eşya var. Zengin olduk ya yine. Oha, silah buldum. Hem de Deagle. Artık kimse bize bulaş... Ya Deagle değilmiş. Neyse olsun. Güzel silah. Deagle'a benziyor. Hop doldur. Güzel. İki mermisi var. Oğlum. Oğlum gel gel oğlum. Burada envanterini bir yere atsana.
Ha, kemik düzeltici. Senin hasarın var mı?
Var ama iyileşmek üzere.
Evet, tamam. Çok eşya var, sen bunları al.
Benim şu lockpick'i atmalıyız. Ben çitos alacağım.
Şu an benim full.
Yam yam lockpick'i al hadi.
Benim lockpick'im var ama sen al.
He? Ben de fullüm.
Lockpick lazım.
Ben de fullüm.
Aha. Silah bana versene.
Senin yerin var mı? Bu 4 yer kaplıyor. Bir bakayım. 3 yer kaplıyor bu oğlum. 3.
Ha.
Sen kullanmayı pek bilmiyorsun.
Ben tamam para.
Sen kullanmayı çok bilmiyorsun. Bu silah mermi doldurmalıyız. İkinci içinde 2 tane mermi var.
Yukarı çıkacağım. Şimdi bu neyse canım.
Allah. Ben çok dikkatsizim ya. Nuriye Allah. Ne oluyor? Düştük.
Adam var. Adam var adam.
Ha, nerede?
Saldırmasın bize.
Nerede?
Küçük.
Oğlum sana bir tane yaşadığım bir anıyı söyleyeyim mi?
Boş. Ne?
Kanalizasyonlarda. Bak kasayı soyuyordum. Böyle birileri gördüm, eğildim eğildim. Arkadaş olmak istedim. Sonra oğlum şu kabloyu alsana ya.
Benim yerim yok.
Neyse tamam, çitosu atayım.
Ben de ilk yardım
Kolayı açayım. Oh. Oğlum onları lazım olacağını sanmıyorum. Sen bence... Aha.
Aa şey.
Hayır hayır. Beni aşağı atacak. Hayır.
Aa.
Oğlum. İyi bir boku beceremedik oğlum. Oğlum. Yine bir işi beceremedik. Bu sefer kendim silah alacağım. Önüme kim çıktıysa dalacağım. Ama levelim yetmiyor. Para speedrun'ı yapmalıyım. Olsun oğlum. Olsun. Sağlık olsun. Neredesin oğlum? Oğlum tüm paramız boşa gitti. Allah böyle adamların belasını versin. O mavi rengi de kırmızı rengi de çok severdi. Ben de taktım buna ya. Verme oraya. Oğlum sesimi duyuyor musun? Arkandayım. Oğlum. Oğlum.
Üç tane robotum var.
Herkesten kork. Herkesten kork. Ne buldun bana göster.
Aa.
Kaç oğlum kaç. Kafeye gir kafeye.
Kaç kapıdan kaç. Aa.
Oğlum yine aynı adam öldürdü bizi. Artık Ohio'dan bıktım. Oğlum bu sefer silah alacağım. Kim gördüysem yüzünü pert edeceğim. Ver lan silah. Param yok. 5 lira çekeyim mi? Oğlum için 5 lira değerli. 5 lira çekeyim. En az 50 mi olmalı? İyi.
Gideyim silah alayım. Oğlum. Senin için de bir tane bıçak alacağım. Herkesi öldürmeliyiz. Herkesten korkun. Oğlum bağır sesini duyayım.
Mavi
Oğlum.
Öldüm.
Oğlum. Of ya of. Bari <clears throat> burada arkadaşlarımla sohbet edeyim. Of. <coughs> Bugün ne üzücü bir gün. Of. Oğlum.
Baba. Motele gel.
Sesler duyuluyor. Oğlum. Kaç şerefsiz.
Gözlüğünü tak kızım, gözlüğün kalmadı.
Benim saçımı kesemez. Ben istemiyorum. Sadece oğlumla ben kesebilirim. Oğlum kafede çay içerdik senle. Kafede misin? Yine öldüm. Artık yeter, yeter. Sabrım sonuna geldi. Oğlum bağır sesini duyayım. Duyuyor musun sesimi? Oğlum ne üzücü bir şey ya. Ne üzücü. İkide bir ölüyoruz. Bu piç kuruları bizi bırakmıyor.
Oğlumu kaybettim. Motel de doğar genellikle, yani doğmazsa orada olur. Ama bulunmuyor. Allah. Allah, neredesin oğlum? Oğlum, bağır sesini duyayım oğlum. Oğlum, bağır sesini duyayım. Oğlum. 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 Oğlum, genellikle buraya girersin. Aa, oğlum. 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 Sesimi duymuyor muydun? Kapıyı aç. Ehe. Ben bir tuvalete gireyim oğlum. Elimi yüzümü yıkayayım.
Başka bir sanırım.
Oğlum bir tuvaletimi yapayım, çıkar mısın? Ne yapıyorsun? Sapık çocuk seni. Daha yeni buldum seni. Bir tuvalete girdirtmedin yahu. Sapık seni. Doğru yatağa. Yat burada. Sapık çocuk ya. Aynı bana çekmiş.
Baba bak tuvalet yapıyorum.
Of, bir sağmadı bu çocuk da bizi. Çocuğum. Ne nasıl istiyorsun? Çocuğum nasıl istiyorsun? Tuvaletimi yaptırmadın ya. Yaz var şurada ya. He. Başka odaya gidiyorsun sen. Yaz var. Tövbe yarabbim ya. Tuvaletimi yapayım geleceğim diyorum. Anlamıyor ya bu çocuk. Ne garip bir insan bu ya.
Tövbe yarabbim. Baba şimdi kapıyı kırmaya çalışıyor. Oğlum ne istiyorsun ya? Tuvaletimi de mi yapamam ya? Kaçma kaçma gel hadi. Hadi gel pizzacıya pizzacıya gel. Pizzacıya gel. Şöyle şu evin kapısını kilitleyeyim arkadan hop okey.
O bizim evimiz olsun.
Bura bizim evimiz zaten oğlum. Gel. Kerata seni. Buraya gel lan. <laughs> Hadi gel evimizde yiyip içelim. Oğlum vurma bak. Oğlum. Oğlum bak yemek aldım sana o kadar.
<laughs>
Kaç. Sana o kadar yemek aldık ya. Hakkını bil. Oğlum.
Nerede?
Kör müsün oğlum?
Ya.
Al ye. Yemeğe sürün. Yemeğe sürün al.
Sen neden bu kadar kötü babasın?
Ben kötü baba değilim. Sana yemek alıyorum. Tuvalettesin beni izliyorsun oğlum. Al çikolata.
Ya ben yapmak istiyorum.
Niye? Bak eğer bak böyle çocuk olursa herkes seni döver. Haberin olsun. Allah Allah. Yat. Oğlum nereye gidiyorsun? Çikolata aldık sana o kadar ya. Hiç mi sevmiyorsun beni? Ne yaptım oğlum ben sana? O kadar seni korumaya çalıştım. Gel buraya gel, çikolata vereceğim gel. Gel vurma gel. Al. Al vurma. Oğlum ben sana ne yaptım oğlum? Bak sabırımı zorlama. Sabırımı. Baba. Baba. Aa, ben sana ne yaptım? Çikolata aldım ben sana sadece. Sal sal. Sal sadece sana çikolata aldım sal.
<laughs> Benim çıkarttım.
Arkadaşlar şimdi 3. bölüme geçiyoruz.